Ne konuşuyorsunuz? Şarkı mı söylüyorsunuz? Kim şarkı biliyor?
Ben.
Ne, hangi parça?
Balık şarkısı.
Söyle bakalım.
Hayır.
Kırmızı balık mı?
Nerede şey var? Var şarkısını.
Güzel. Kim şarkı biliyorsa söylesin bakalım. Üçe kadar saysın.
Ben biliyorum.
Hangisi? Söyle bakalım.
Neler oluyor hayatta?
Evet.
Bir sürü geçip olsa.
Güzel.
Sabah oluyor uyanınca her şey yine aynı kalsa. Onun sesi ta kendisi geri gelmiş demek. Sensiz diyor, yaşanmıyor, aşk olsa gerek. Karanlıkta sokaklarda elimde bir çiçek. Beni arıyor, beni soruyor. Hayırdır inşallah, hey!
Tebrikler. Alkışlayın arkadaşınızı. Alkış. Şak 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 alkış. Alkış yapın. <laughs> Kim var sırada?
Hı.
Kim söyleyecek?
Hı. Bu söyleşi.
Söyledi. Kırmızı balığı söyleyin hadi. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Dur bir şarkı daha biliyorum.
Biliyorsun hangi parça?
Şey bak şey parça. Bir çocuk. İşte bir çocuk öyle bir şarkı var.
Bir çocuk şarkısı.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş, kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şeker de sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama sancı başlamış. Bu ne? Kıvrım kıvranmış, hastaneyi boyamış. Bu ne bu ne? He, ama ona şey, buna tel. Teller girmemiş hiç.